Merhabalar, Pilotozz ben. Videoma hoş geldiniz. Birkaç gün önce Microsoft Flight Simulator 2024 çıkışını yaptı. Ben de ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Microsoft Flight Simulator 2024 birkaç gün önce çıkışını yaptı. Biraz sancılı bir çıkış oldu. Özellikle indirme sonrasında yükleme ekranında takılı kaldık ve simülatöre maalesef giriş yapamadık. Ama bir şekilde problemler çözüldü ve simülatörü deneyimleme fırsatımız oldu. Ben de sizlerle deneyimlerimi, artı gördüğüm hususları ve beğenmediğim ve geliştirilmesini düşündüğüm hususları paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Microsoft Flight Simulator 2020 için de buna benzer bir video yapmıştım. Zaman çok hızlı geçiyor. 2024'e geldik ve uçuş simülatörlerinin ve uçuş simülatör eklentilerinin bu şekilde update alması, sürekli güncellenmesi, yenilenmesi, çeşitlenmesi özellikle sanal havacılık camiası için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. 50 GB'lık bir boyutu bulunuyor. Simülatörün bunun 11 GB'ını indirebiliyorsunuz. Şöyle bir güzel bir taraf daha var. Xbox Game Pass'e de geldiği için simülatör hemen ilk anda 200 lira gibi bir ücret verilerek deneyimleme fırsatımız olabildi. Sizler de Xbox Game Pass sayesinde merak ediyorsanız simülatörü deneyimleyebilirsiniz. Çok güzel bir durum diyebilirim bu. Yükleme ekranında tabii takıldığı için ben de giremedim ilk gün. Eleştiriler oldu. Hatta Loading Simulator diye de eleştirildi açıkçası. Çok da haksız sayılmaz insanlar ama böyle problemler olmasını ben açıkçası bekliyordum. Zaten Microsoft Flight Simulator 2020'yi de kurduğum zaman yaklaşık 30 saatlik bir indirme süresi o zamanlar yaşamıştım. O yüzden benim için çok bir sürpriz olmadı. Simülatöre girince tabii yeni bir arayüz, yeni görevler, hepsini merak ediyordum. Hemen Free Flight'a tıkladım ve LTFM yok. LTFM'in olmayışı, diğer meydanlarda özellikle Ankara Esenboğa gibi bir meydandaki pist numaralarının yanlış olması vesaire biraz canımı sıktı ilk bakışta. Ama çok da problem değil. Hemen bir şey geldi aklıma. Elimde bulunan LTFM senaryosunu hemen yüklemeye çalıştım ve çalıştı. Daha sonra gördüm ki bir hocamız zaten bu konuda bir çalışma yapmış ve hemen Microsoft Flight Simulator 2024 için LTFM'nin güncel senaryosunu yayınlamışlar. O yüzden çok bir problem olmadı. Ayarlar kısmı düzeltilmiş durumda. Eskiden biliyorsunuz kamera ayarları, tuş atamaları çok iyi değildi. Özellikle X-Plane'e kıyasladığımız zaman biraz sıkıntılıydı. Bunları düzeltmişler ve daha kolay hale getirmişler. Bu yönünü beğendiğimi söyleyebilirim 2024'ün. FPS olarak da ben genel olarak iyi buldum. Ancak zaman zaman simülatörde donmalar veya droplar olabiliyor. Bu benden kaynaklı da olabilir ama muhtemelen internetten uçakların görüntüsü ve yeryüzü şekillerini stream ettiği için, indirdiği için bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden iyi bir internet bağlantınızın bulunması gerekiyor.
Bulutlar ve yeryüzü şekillerine gelecek olursak da özellikle bulutlar konusunda negatif yorumum yok benim. Beğenmeyenler de var ama ben bulutları beğendim. Yeryüzü şekilleri konusunda birazcık tereddütte kaldım. Yeryüzü şekilleri konusunda ne beğendim diyebilirim ne de tam anlamıyla hiç beğenmedim diyebilirim. Biraz arada kaldım açıkçası. Biraz böyle kartonvari olmuş gibi geldi bana ama dediğim gibi şu an için daha büyük problemler olduğundan dolayı çok daha ön plana çıkartmadım. En çok beğendiğim kısımlardan bir tanesi gece kısmı oldu. Özellikle 2020'nin gece görüntüsü çok hoşuma gitmiyordu benim. Çok karanlıktı. Geceyi bayağı bir düzeltmişler. Işıklandırmalar, pist ışıkları, uçağın ışıkları, bütün bunlar gayet güzel olmuş. Menüye tekrar döndüğümüz zaman evet, kariyer modunu görüyoruz. Gerçekte kariyer yapamadık, bari sanalda yapalım. Şaka bir yana kariyer modu evet güzel olmuş, güzel bir düşünce bence. Ben de denemek istiyorum. Hatta belki bölüm bölüm çekebilirim. Özellikle yangın söndürme kısımlarını çok merak ediyorum. Belki o konularda daha iyi, gerçeğe yakın olup olmadığı konusunda sizlere yorum yapabilirim. Uçaklar hususuna geçecek olursak Airbus A320, 330, A400M'i deneme ve Air Tractor'ı deneme fırsatım oldu. Arkadaşlar özellikle Flight Simulator 2004 ve FSX'ten gelen sanal havacılar aslında default uçaklardan çok bir şey beklemezler. Prepar'da da bu şekildeydi, hatta X-Plane'de. Ancak 2024 bu konuda çok kuvvetli geliyor bence. Zaten iniBuilds'in A320'sini Microsoft Flight Simulator 2020'de deneyimleme fırsatımız olmuştu. Özellikle A330 çok beğeniyor insanlar. 320 ve 21 ile uçuş yapma fırsatım oldu. Default da bu şekilde kaliteli uçakların gelmesi gayet sevindirici. Hayal kırıklığına uğratan kısım bizi Boeing 737 MAX oldu. Max'te bir uçuş yapmaya çalıştım ama herhalde çok iyi modellemişler. Bu MCAS sistemi sanırım gerçekçi çalışıyor. O yüzden böyle uçak anlamsız bir şekilde çakıldı maalesef. Trim bastı sanırım ileriye doğru. Umarım onu da düzeltirler. En çok beğendiğim kısımlardan biri EFB oldu simülatördeki. EFB'de birçok şeyi ayarlayabiliyorsunuz ve özellikle EFB ile birlikte Lido chartlarının simülatör içinde sunulması, herhangi bir ekstra ücret ödemek veya herhangi bir ekstra eklenti yüklememize gerek kalmadan simülatörde bunun sunulması çok çok güzel olmuş. Yıllardır beklediğimiz bir şeydi. Tabii ki ben yine SimBrief, daha doğrusu Navigraph UAV kullanıyorum. Tabii ki orada Jeppesen chartlar var ama direkt simülatörün içinde chartlar var. Bu çok güzel olmuş.
GSX vardı elimde, GSX'i deneyeyim dedim ve GSX de 2024'te sorunsuz olarak çalıştı. Zaten birçok uygulama, senaryo ve uçaklar yavaş yavaş update alarak 2024'e geçiş yapacak, bir problem olacağını düşünmüyorum. Zaten 2020'de hali hazırda ben de hala kurulu, tamamen bir geçiş yapmış değilim. Özellikle Phoenix'i bekliyoruz. 2020'de ilk çıktığı zaman birçok kişi çok eleştirmişti. Simülatör olmadığını, oyun kategorisinde olduğunu vesaire vesaire, çok arcade olduğundan bahsetmişlerdi. Bu yorumları yapan birçok kişiyi, gerçek hayatta da tanıdığım birçok kişi son zamanlarda sürekli 2020 ile uçuşlarını yapıyorlar. Ve harici kontrolün gelmesi de çok güzel olmuş. Farklı bir hava katmış, daha gerçekçiliği arttırmış diyebilirim. Harici kontrol, yani uçağın yağına kadar kontrol edebiliyoruz ve bunun bütün uçaklarda olması güzel olmuş. Genel itibariyle Microsoft Flight Simulator 2024'ü ben olumlu görüyorum. Tabii ki hatalar var. Özellikle bu internetten stream olayı biraz başlarını ağrıttı ve ağrıtacak gibi gözüküyor ama ilerleyen dönemlerde ben bu problemlerin çözüleceğini düşünüyorum ve yavaş yavaş 2020'den 2024'e bir geçiş olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum videoma katkı sağladığınız için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Hepinize emniyetli uçuşlar dilerim.